Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizde P E S'le bir sürü maç yapacağız. Bakalım maçlarımız nasıl geçecek. Şimdi hemen P E S'in açılmasını bekliyorum. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Yepyeni bir maç. Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayınız. Şimdi hemen da çıkıyorum. En sonki Cengiz Ünder golü efsaneydi biliyorsunuz. Ondan başka yeni goller de atacağız. Ben bir tane çok güzel gol atmıştım. O sayılmamış. O yüzden çok üzgünüm şu an. O yüzden acayip üzgünüm. Mücadele başarısız. Pendik Spor'a yapamadık ve oyun planımızda kalecimiz eksik. O yüzden şuradan otomatik seçten istatistiğe göre diyorum. Yeni kalecimiz bakın kim? Victor Valle. Çok eski bir futbolcu ve iyi bir futbolcu. Şimdi evet. Maça gidiyoruz bir de şöyle lig tablosunu göstereyim. Galatasaray yirmi üç, biz yirmi yedi. İkinci sıradayız. Pendik'le, altıncı Pendik'le amatör maçı başlıyor o zaman. Ya yenmek var ya da kaybetmek. Hangisi yapacağız? Bence yenmek. Bir de bir şey söyleyeyim mi? Ben artık normal moda geçeceğim mesela. Önümüzdeki bir iki maçı normal modda oynayalım mı? Bence oynayalım. Şimdi hadi. Hazır mıyız? Durun bir dakika. Evet, o zaman başlayalım. Bir ayar yaptım. Hadi bakalım. Ve niye kasıyor? Yeni girdim diye azıcık kasıyor ya. Ha, daha çok kasıyor. Hiç kasmıyordu. Cengiz ver. Dzeko! Üçüncü dakika. Güzel. İlk golümüzü attık. Kolaydı. Azıcık onun kasmasına rağmen güzel attık. Şöyle bakın. Aradan verdiği ki Jack. Adamın ismini unuttum. Neyse boşver hadi. Evet. Jack attı. Jack o. Arkadaşlar oyun kasıyor çok fena. Biz böyle kaybederiz maçı. Vallahi acayip kasıyor şu an. Öyle böyle kasıyor. Dur dur, oyunda bir sıkıntı var arkadaş.
Dur. Biz neyi şey yaptık ki? Bir fazla kasma oldu. Evet, hala da devam ediyor ama düzelir şimdi herhalde. Uzun zamandır oynamadım diye geldi. Cengiz Ünder. Tamam, gidiyor gidiyor. Evet, gidiyor arkadaşlar. Ya üstü kaldı. Direkt ilk dakikadan bir gol attığımız için oyun oyun bile şaşırıyor. Arapçı güzel. Tadic. Güzel. Fred. Güzel. Cengiz Ünder. Şimdi Cengiz Allah ne verdiyse koşacak. Koşamadı ama şuradan bir orta açar. Yok, Palmer'le Cengiz abi hep paylaş. Fred, Palmer, Cengiz. Çek bir rovaşata diyecektim, olmadı Dzeko. Dzeko güzel rovaşata çekiyor. Hernandez aldı oldu oldu. Tadic. Tadic şöyle ver oraya. Tadic ne yapıyorsun dostum? Palmer! Çok iyiydi. Çok iyiydi, tamam. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz, çok iyi vurdu. Bir şey olmaz, çok iyiydi. Top yukarıdan geldi tabi ters tarafında. Bir şey olmaz Palmer, üzülme. Devam ediyorum. Let's go. Let's go. Şimdi hücumlara geçiyoruz. <clears throat> Biraz boğazımda sıkıntı var, özür diliyorum. Biraz da mikrofonum bozuk. Mikro. Yani kanalımız bir beş yüz aboneye falan gelsin. beş yüz aboneye falan gelsin. beş yüz abonede artık yeni bir mikrofon alacağım. Söz veriyorum. beş yüz abone. Tabi olursa, paramız yeterse. Koş. Koş Dzeko. Fred aldı verdi. Cengiz Ünder. Çok kasıyor. Rüdiger biraz sert vuruyor. Tamam, biraz fazla gaza geldi, o yüzden döndürüyorum arkadaşlar. Koşturuyorum Rüdiger'i biraz ileri. Can Polat ileri attı. Orada Hernandez var. Alır mı? Alamadı. Atmasınlar. Sakın. Sakın sakın sakın. Hernandez. Vallahi aldı. Hernandez güzel. Tadic. Tadic uğraşıyor. Nasıl? Offside. Offside. Evet, offside'miş. Neyse boş verin. Boş verin, bir şey olmaz. Boş verin. Belki.
Vuracak mı? Evet vurdu. Pas verdi daha çok. Hernandez al onu. Aldı. Bardakçı aldı. Dzeko, Dzeko, Dzeko ver Cengiz Ünder'e aksın. Cengiz Ünder de Hernandez'e bıraktı. Koşuyor. Koşuyor Hernandez. Açtı önünü. Yaptı bir orta. Palmer bir kafa ama Can Polat'ın üstüne. kırk iki kırk üçüncü dakikadayız. Bak kasıyor arkadaşlar. Ya videonun keyfi kaçtı. Dur bir dakika dur. Dur dur. Oyun acayip kasıyor şu an. Direkt. Arkadaşlar Pendik Spor'la Cim maçı niye böyle oldu ya? Ah. Biraz fazla kastı. Dzeko alıyordu, az kaldı. Palmer ya niye alamıyorsunuz? Allah'ım yarabbim. Ya bir alın artık, alın artık. Ha aldı. Ya hocam ayağına vuruyor. A artık ver şunu. Güzel Dzeko. Ya Dzeko. Ne yapıyorsun acaba? Hadi gel. Hayır. Bardakçı. Kaleci sen niye açılıyorsun? Güzel. Dzeko ver. Cengiz Ünder. Hadi. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Öztürk? Palmer vurdu kaleciden dışarı. Korner kullanacağız. Korner. Köşe vuruşu. Köşe vuruş. Köşe vuruşumuz var bir tane, onu kullanalım. Hadi. Düşündüğüm şu arkadaşlar. En köşeye vereceğim. Bak şöyle Dzeko. Ah be Dzeko. Dzeko, Dzeko atıyor böyle pozisyonları. Dzeko atıyor ama biraz kötü oldu. Özür dilerim, hastayım bu aralar. Devam edelim. Can Polat hala ilk yarıda attığımız, ilk dakikada attığımız golle yaşıyoruz arkadaşlar.
Şimdi Palmer ortaya geçmelerini bekleyecek. Cengiz Ünder vuracak. Abi ne yapıyorsun ya? Biraz kaleye vursan. Yok, ileri, ileri atacak. Gidebildiğim kadar ileri gidiyorum. Aynen Rüdiger alırsın. Aldı. Palmer. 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 Tadic ondan çıktı. Tap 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 korner. Korner kullanacağız. Hadi bakalım. Atıyorum. Ekran değiştir. Bu sefer Cengiz'e gittim. Cengiz zıpla azıcık ya. Arkadaşlar Cengiz zıplayamıyor. Ben Fred. Tadic oğlum. Ah be Tadic. Ya niye ayaksızlık yapıyorsunuz? Allah'ım yarabbim ya. Can Polat. Bayır. Of güzel Rüdiger. Güzel Dzeko. Güzel vurdun ama biraz şey gitti. Aynen yine kasmaya başladı. Kaç F P S'te oynuyor? Ya Dzeko ileri git dedim sana ama. Dzeko oradan azıcık ileri git dedim. Oğlum ileri gitsene. İleri git. Güzel. Tekrar. Üh be Dzeko. Üh be Dzeko yani. Üh diyorum artık. Biraz kaleye kontrollü vur. Dzeko, Dzeko. Oğlum vursana. Ne yapıyorsun? Ya Dzeko delirdin mi? Dzeko delirdin mi? Ya değiştiriyorum ben, Rüdiger senden daha iyi oynuyor ya. Bir daha Dzeko ile gol atmaya çalışmayacağım ben. Ben Palmer'le atacağım. Ya o da bir topu şey yapsa ya. Bak bütün işi Fred yapıyor. Oğlum Fred bütün işi az önce Fred topu kaptırdı, o yüzden de biz gol yiyorduk. Ah kafam vurdu. Neyse ileri.
Tadic. Ver oğlum. üç dakika ne? üç dakika kime yeter? Ya abi ya. Zaten iki dakika geçti. Şu uzaktan Muhammed Kano. Bu bir daha neydi? Neyse yendik zaten. Yendik! Birinci maç bitti. Maç günü on birde bitti. Şimdi başka maç yapalım. Yendik bunları da bir sıfır. <coughs> Özür dilerim. <coughs> Evet. Çok güzel. Geçiyorum hemen. Hernandez ve Muhammed Kano gelişti. Şimdi bakıyoruz. Giriş. Adana mı? Arkadaşlar. Ne oldu bize? Adana bizi geçmiş. No. No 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 no. Tabii tabii tabii. Samsun. Samsun. Bakayım. Bu İrfan Can Kahveci'ye bak. Bulamadınız mı? Fantakas'tan O O S alacağım. Bir tane O O S lazım. Hiç mi O O S yok? O O S. O S. Buraya bağlı. Bir tane efsanevi Thiago. Çok güçlü bir adam aldım. Şimdi oyun planına giriyorum. Otomatik seç, istatistiğe göre diyorum. Evet geldi. seksen yediye düştü. Niye böyle oldu bilmiyorum. doksanlık bir adam yok ya bizde. Yani yok, en fazla olan kaleci bir seksen sekiz oldu. Bir de yetmiş yedilik adam var. yetmiş ikilik adam var. Muhammed Kano yetmiş ikilik ya. Şaka yani şaka. Diğer oyuncularımıza bakalım. Abi artık şunu yok, yetmiş yediliğe düşüyor. Niye böyle? Gerçi anne yetmiş sekize düşüyor abi. Çok delisin. Neyse, takım böyleymiş artık. Takım değişti. Takım değiştirip basmayacağım. O kadar boşuna mı geldi ben? Y'den Z'ye diyorum. Buradan Turkish Turkish Club yok. Dur neyse. Turkish Club bitmiş. Gireyim mi? Yok girmeyeyim. La Liga.
<clears throat> E-Futbol Ligi. Burada ne var? Unuttum. dokuzuncu klasman. Oyun planında evet böyle. Ya çok saçma ya. Çok saçma vallahi. Maçtaki rollere giriyorum. Kaptan Messi, uzun serbest vuruştu Cengiz. Neyse. Çık buradan da çıktım. Hızlı maç, arkadaş maçı, derbi maçı. Yok abi, sıkıldım. Başka adam maçı yok zaten. Şimdi burada görüşürüz arkadaşlar. Bay bay, görüşürüz. Bir sonraki PES videomuzda görüşürüz.